AK Parti'den iki meslek grubu hakkında yasal düzenleme yapıldığına dair iddia gündemde. İşte detaylar. AK Parti'den iki meslek grubu hakkında yasal düzenleme yapıldığına dair iddia gündeme geldi. CNN Türk'ün edindiği bilgilere göre, Sağlık Bakanlığı'na değil, kamu kurumuna bağlı şekilde çalışan sağlıkçılarla, yüksek yargı mensuplarını kapsayacak özlük hakkı düzenlemeleri yapılacak. Edinilen bilgiye göre Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan sağlık personelinin özlük hakları ile bir kuruma bağlı çalışan sağlıkçıların aralarında maaş farkı nedeniyle düzenlemeye gidilecek. Hayata geçirilecek yeni düzenleme ile maaşlarında iyileştirmeye gidilecek. Öte yandan bir diğer çalışma da yargıya yönelik olacak. Danıştay, Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay. Bu üç kuruma yönelik sosyal hakların eşitlenmesi planlanıyor. Düzenleme hayata geçerse üç kurumda çalışan yüksek yargı mensuplarının özlük haklarında iyileştirmeye gidilecek. Yapılacak iki düzenlemenin de tamamlanıp meclise gönderilmesi bekleniyor.